Samsung Bluetooth özelliği olan televizyon sahipleri, artık bütün kumandaları unutun, bir kenara koyun. Şimdi burada size göstereceğimiz kumanda tam size göre. Pil canavarı. Açıyorum. Kumandamız hem ergonomik hem de kullanımı harika kullanışlı. Şu an gördüğünüz gibi Netflix, Amazon Prime, internete bağlanacağınız yer ve ses komutu. Peki asıl önemli olan neresi? İşte burası. Şu an gördüğünüz bu kumanda güneş enerjili artı şöyle söyleyeyim size, bütün ışıkları, yani evinizdeki bütün ışıkları alarak size pil dolmasını sağlar ve hiçbir şekilde başka bir pil kullanmazsınız. Böylece her şey sizin için artık pil değil, ışık anlamına geliyor. Şimdi özelliklerini seyredeceğimiz bir videomuzda hemen ekleyelim. Evet arkadaşlar, kumanda elimize aldığımızda gördüğünüz gibi çok ergonomik olduğunu anlayabiliyoruz. Cihazımız iki türlü şarj oluyor. Birincisi güneş veya ışık. İkincisi de gördüğünüz gibi şu an USB Type-C girişinden şarj edebiliyorsunuz. Ve bu cihazımızı tek elinizde ergonomik olarak kullanabiliyorsunuz. Ve arkasında da gördüğünüz gibi güneş panelinden, ama dediğim gibi evdeki bütün ışıkları algılayıp kendisini şarj ediyor arkadaşlar. Bu sizin için çok büyük bir avantaj. Samsung'un neredeyse bütün Bluetooth'lu cihazlarına uyumlu. Bununla ilgili zaten size hangi cihazlarla uyumlu olduğuyla ilgili bir tane liste atacağım. Ve şöyle söyleyeyim. Artık bundan sonra pilleri unutun. Yok kumandaya pil aktı, kumanda bozuldu, eyvah ben kumandayı nereden bulacağım? Vesaire vesaire gibi işler olmayacak. Ya da evde pil yok, gecenin bir vakti pil bitti. Ya hiç gerek yok. Artık siz hem ışıkla hem güneşle ya da USB Type-C ile bu kumandanızı siz şarj edebileceksiniz. Üzerindeki tuşlar da dediğim gibi sizin için büyük bir avantaj. Netflix, Amazon Prime ya da WW tuşuna tıkladığınızda internete girebiliyorsunuz. Sesli komut özelliğini kullanabiliyorsunuz. Ve Google Asistan'ı da kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi şurada iki tuşu görüyorsunuz, solda ve sağda. O tuşlara basarak önce adaptasyon sağlıyoruz kumandaya. Bluetooth açık olacak yalnız. Zaten kumandanın Bluetooth açık oluyor. Ve şu an bağlandı gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde. Hızlıca algılıyor zaten kumandayı. Bilginiz olsun. Sonrasında artık bu şekilde kullanabilirsiniz. Peki pilin yüzdesini nasıl görüyoruz? Zaten altta gördünüz ama pilin yüzdesini nereden tam olarak göreceğinizi söyleyelim. Ayarlara giriyoruz.
Ayarlara gittikten sonra görüntüye geliyoruz. Şöyle aşağı doğru iniyoruz. Bazılarında farklı olabilir. Burada pil tasarrufu ile ilgili yere geliyoruz. Güç tasarrufu. Yani bazı Samsung'larda bu menü farklı olabilir tabii ki. Burada güç enerjisini gördüğünüz gibi %57. Yani biz çok az şarj etmiş olmamıza rağmen bunu görüyoruz. İşte şarj etmek istediğiniz, yani şarj etmek istediğiniz zaman edebilirsiniz ama zaten sizi televizyon uyarıyor. Yani şarj edin diye ya da yüzde kaç olduğunu siz buradan görebiliyorsunuz ve ona göre şarj ediyorsunuz ki gerek yok. Eğer kumandanızı böyle ters çevirirseniz sıkıntı olmayacaktır. Şarj edebilirsiniz. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Her telden Dijitalevren TV videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız lütfen. Ayrıca zil butonuna tıklayarak da videolardan ilk siz haberci olun. Hoşça kalın. Dijitalevren TV'de kalın.